Bir çocuk dünyaya geldiğinde sonrasını hatırlamıyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi daha sonra oynuyoruz arkadaşlar. Linkini atacağım. <laughs> Atmayacağım. Atacağım. Ya burada yazıyor zaten, görmüyor musun? Açıl lan sen de. Açıl lan. Lan. Hayırdır oğlum? Bak açıl bak, adamın hesabını bozma. Şşş. Alo. Lan gerizekalı. Dur ya, şunu alamıyorum, ben aldım. Şşş. Lan mal mısın? Girsene oyna. Çocuk. Ya. Ya illa bana söylettirecek misin kardeşim ya? Dur arkadaşlar, biz gelip geliyoruz. Bir gelip geliyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. Geliyoruz da. Bu da açılsın bir zahmet. Değil mi yani? Değil mi arkadaşlar? Bu da bir zahmet açılsın. Ben gözüme bir şey mi gitti? Merhaba Duygu. Gel andana gel. Sana gene böyle. Aa, girdi oyuna, inanamıyorum. Yine birebir oynuyor diyelim arkadaşlar. 16. Ya boş ver şimdi bir pili mili mili mili. Pili mili mili mili. Hiç uğraşamam pille şu an. Demin 22 idi lan. Ne ara 20 oldu anasını. Ve Brezilya'ya giriyoruz arkada. Brezilya'ya giriyoruz. Brezilya değil bu arada. Brazil. Brazil. 17 seviye çıktım. 25 lira veriyor. Benim kaç liram var? 50.231 ana oho. Başla lan geri zekalı. Allah 60 bile gol. Oy 60 oğlum gol 60. Lan oğlum bu ya, bu nasıl bir gol ya? Bu gol. Ama bu hemen oğlum o ona 17 seviye tabii ki de beni yenecek. Ay ay giriyordu. Oha. Oha. Tamam, bu adamla işimiz bitti. <laughs> Bu adamla işimiz bitti arkadaşlar. Ben bu adamdan korktum şu an. Oğlum hadi çık şuradan ya. Ya üf ya. Çık lan. Harbi çıkmıyor lan. Çıktı. Hoppala hoppala. Ne bunlar kimle böyle dönüyor gidiyor? Duygu var yanımızda bu. Kim geliyor? 21 seviye gel. 17 seviye adam beni hemen yani 21 seviyede yaramaya kadar. Boş ver. <laughs> Oh. Ben 16 seviyeyim, o 21 seviye. Sayılmaz. Hadi açın sen de bak kardeşim. Ben de sıraysa bak ağzına sıçarım diyecektim ki tamam değil. Ben de sıra. <gasps> Ben de sırayla ağzına sıçarım dedim, ağzına sıçtım. Şimdi ağzına sıçtım. <laughs> Şimdi geliyorum ağzına sıçıyorum.
Ya bunlar hep taktik ya. Ya şu oyunda taktik yapmayın ya. Bak nasıl da taktik yapıyorlar. Taktik yapınca da ben böyle yapıyorum. Bak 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 bak. Vay yavrum vay. 21 seviye Brezilya ayakkabısı. Ne yazıyor lan? Gol diyor. He gol. He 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 gol. Yo he he. Yo he he. Yo ha ha ha. Yo. He. Yo. He. Yo. He. Yo. Oo, dun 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 dun. Adama bak diyecektim ki o son anda golü. Bak ben şimdi buradan kendi kaleme atacağım. Oh be, gidiyordu ya. Birazcık daha hızlansaydı, birazcık daha yukarı gitseydi girerdi. Ne yapacak? Ne yapacaksın lan? Gerizekalı ne yaptın sen? Mal. Hadi lan. Ya hadi ya. İnşallah mikrofon açıktır arkadaşlar. Bakma. Açıktır herhalde. Ya bu ne ya? Bu kadar bal olmaz adamda ya. Girmez ki. Girmez ki. Harbiden de girmedi. Ne kadar gerizekalı bir adam. Bir de 21 seviye anasını satayım. Ona fıstık gibi gol atardım ben öyle. Adama bak 21 seviye gol atamıyor anasını satayım. Adam mal bugün. Galiba. Hep iyi oynardı. Bugün mal oldu galiba. Galiba hep mal oldu. Bak bak kazandın yazıyor. Kazandım be. Aferin bana. Aferin bana. İşte böyle kazanacağım ya. Böyle. Böyle böyle. Teker teker. Yavaş yavaş kazanacağım. Hem de böyle yavaş yavaş kazanıp yeniliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar reklam geldi, inşallah görünmemiştir. Hadi bana Brazil, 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 Brazil. Rayman do. Arkadaşlar. Bu 16 seviye yenerim. Yenerim. Rene adı Rene. Rene üstündeki şey ne lan? Rene. Rene işte şey. Size ne ya? Ben ne bileyim. Size ne ya, ben ne bileyim. Size ne ya, ben ne bileyim. <laughs> Çok güzel ağlayış değil mi? Çok güzel ağlayış değil mi? <laughs> Dur ya. Sen de ama ya. Atsana çocuğu. Çocuğum at, zamanım bitiyor. Çocuğum. Geri zekalı atmadı. Atarım. Atarım. Bak oynatmazsan atarım. Vallahi atarım. Bak nasıl oynatmazsın. Ben dedim. Dedim abi. Abi dedim. Arkadaşlar şöyle girer mi sizce? Girer tabii ki de. Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı. Lan. Lan. Atacak golü ve şu fıstık gibi gol attı. Oğlum ben atamadım mı golü? Cidden mi lan oğlum, gol atamadım mı? Ulan dur. Anne gol atam. Aa! Golü atamamışım. Ağır çekimde edit yaparken görmek istiyorum onu. Aa! Aa! Ağır çekimde göreceğim onu. Ağır çekim. Boş ver, ne ağır çekim. Böyle görürüm. Ay gidecek az kalsın. Bak şu gole bak. Fıstık gibi gole bak arkadaşlar. Şu golü iyi dinleyin. Bak çok güzel bir gol mesela. Mesela bu kadar güzel bir gol gördünüz mü peki? Gördünüz mü? Kay. Kay kay. Kay kay. Kay kay. Ya bu ne ya? 2-0 yendi beni adam ya.
Geç ya. Adam beni 2-0 yendi ya. Adam beni 2-0 yendi ya. Sayılmaz.
Ha geri zekalı yenemedi. Ben olsam yenerdim. Şöyle iyi tutturmam gerek. Tutturamadım arkadaşlar. <laughs> Dur lan. Lan. Hadi oynat. Neden böyle bir şey yaptın kanki? Neden böyle bir şey yaptın kanka?
Çıldırıyorum şu anda.
Nasıl da topa ittirecek. O topu ittirdiğini görürsem sen bir malsın demek yok demektir. Ağlak demektir. Ağlak! Ağlak! Hoppa be!
Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya.
Oy! Gerizekalı adam. Hangisini oynarsak şunu mu oynatayım? Hadi şunu oynatayım. Ya bana öğretme, ben biliyorum.
Oh, golümü attık arkadaşlar. Golümüzü. Aa, gol attım. Bakayım atmış mı? Oha, vallahi atmışım. Vallahi ilk defa gol attığım gibi seviniyorum. İlk defa gol attım. İlk defa gol attım çünkü baksana. 1-1. <laughs> Oha, girecek. Girecek. Girmedi. Harbiden girmedi. Bak vallahi. Hop. Oh be. Nasıl bir insansın sen ya? Sihirli insan. <laughs> Hay gerizekalı. O Thomas diyecektim ki vallahi güzel gitti ona göre ama bana göre kötü. O ya bu nasıl bir atış ya? Bu nasıl bir atış arkadaş ya? Oy! Golümüze hazır mıyız arkadaşlar? İyi gizleyin. İyi gizleyin. Gizleyin mi? Ya of ya. <gasps> Ya vah be, gidiyordu bu az kalsı ya. Az kalsı gidiyordu ya. Az kalsı. Hangisini oynasam acaba? Şunu oynatayım işte. Aaaa! <laughs> Sese bak. Aaaa! Hay! Uha! Uha! Çüş! Senden ne korktum kardeşim. <laughs> Arkadaşlar bir de şey var. Goal Datios var. Goal Datios. Ona bir girelim. Çabuk oyna diyor. Bitmesine 8 saat kaldı diyor. Vallahi 8 saat kaldı. Hadi şunu bir oynayalım. Yani birisi bekleyeceğiz şimdi. Ücretsiz oynayacağız. Hamidi. Hamidi. Hadi kazanabilirsin diyor. El var orada iki tane. Hayır. Kazanamazsın. Burada da bildiğim maç işte. Böyle yakışıklı bir maç. Yakışıklı bir maç arkadaşlar. <laughs> Bak bak, golümüze hazır mıyız? Golümüze hazır mıyız? Oh be. Şimdi bende sıra olsaydı var ya. Hayır. Hayır. Tamam. Ya şimdi bu adam birazcık kolaydı ama. <gasps> Ya hayır hayır, birazcık saygı saygı. Abicim ya saygı. Ya saygı ama ya. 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 Tamam hadi buradan çıkalım hemen. Paket alıyoruz. 4 tane atmamız gerekiyor bir de. Tövbe tövbe. Ya. Evet arkadaşlar, bir el daha yarım sonra da kapatalım. Bak bir bak. Şimdi Bak arkadaşlar. Böyle yeneceğim. Sonra da bakın bak. Ben hep son ellerde yenerim arkadaşlar. Bakın. Son ellerde yenerim. Bakınız. Son ellerde. Ellerde. Son ellerde. Bak bak bak. Şimdi bak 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 bak. Nasıl kazanacağım arkadaşlar. Dikkatli izleyin. Bak. Dikkatli izleyin. Bak çok dikkatli izleyin. İnanılmaz dikkatli izleyin. Tamam bak bu birinci gol. Bak bunu ben attım mesela. Şimdi arkadaşlar bu birinci gol. Tamam bu birazdan ikinci gol olacak. Evet. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hadi bir el daha yapalım. Hadi bir el daha girelim. Olmazsa videoyu bitirelim. Bu son el zaten. Evet arkadaşlar bu son el olsun. Bak buradan dikkatli izleyin nasıl ben. Bak şu tipsizlere bak, tipsizlere. Kesin olmuyor. Birisini birisine taktik veriyor. Kesin. Kesin. Kesin kesin. Ağzına sıçayım kardeşim. Ha, içinde bir türlü sıçayım. Tamam mı? He tamam sıçmayayım. <laughs> Onu da saçacak. Böyle. Tamam güzel bir atış. Bana göre güzel. Bana göre güzel. İşte ben bunu ayarla. Şöyle gidecek. Tam da planladığım gibi gitti. <laughs> Allah Allah. O neden o kadar aşağıya gitti lan? Aşağı. Öf kazanacağım. Hiç merak etmeyin. Bak bu çok güzel kazanma şekli diyecektim ki bak ya. <laughs> Aynen. Vay pislik. Püh. Püh. Hayır. Ha, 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 ha. İlla ki bir skor atacak arkadaşlar. İlla ki atacak yani. Böyle durmayacağız yani. Niye? Sabaha kadar akşamdan sabaha kadar oynamayacağız herhalde bu son eli. Sonra da 1500 saat YouTube'a atamayalım. <laughs> Ay! Girer mi? Gireceğini hiç sanmıyorum arkadaşlar. Gireceğini hiç sanmıyorum. Aa, tamam tamam tamam. Kurtaramaz. Tamam. Tamam artık hayatta kurtaramazsın.
Ağla kardeşim. Ağla. Ağla. Alt F4. Alt F4. Alt F4. Abiciğim. Alt F4. Alt F4. Alt F4. Vay pislik. Taktiklere gel taktikler. Bak çok güzel gol mesela. Bak taktiklere gel taktiklere. Taktiklere gel. Taktiklere gel taktik. Aa, atar vallahi atar. Vallahi atar. Atar. Hayır. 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 Tamam. <laughs> Ben olsam atardım arkadaş. Oha güzel yere gitti. Ona göre gitti. <laughs> Vay pislik ya. Ben niye öyle bir şey yapayım ya? Tamam. Abi! Ya. Abi, ah be, abi. Abi, ah be, ah be, abi, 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 abi. Be, ah be, ah be, ah. Oğlum bu ne lan? Burası ne oluyor? <gasps> Tamam. Artık bir zahmet. <gasps> Nasıl? Nasıl bu hile? Hile bu. Vallahi hile. Yok diyecek, mızıkçılık yok, mızıkçılık yok diyecek şimdi. <gasps> Attı golü, vallahi attı gol. Billahi de attı golü. Vallahi de attı golü. Vallahi attı golü. Böyle yak bile vallahi attı golü. Hile yaparak attı bir de. Hayır! <laughs> Enes coştu. Enes. İmdat! Ben olsam şimdi fıstık gibi atardım ama ondan sonra. Neler oluyor buralarda? Neler oluyor buralarda? Neler oluyor? Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben şunu oynatacağım. İşte şuna değeceğiz değil mi? Aynen. Aa! Aa! Hayır, o kazanır bak, o kazanırsa bak. İşte. Boş ver. Kazanırsa tebrik etmem. Hayır bak 13. Hayır. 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 Ben atacağım o golü. Golü ben atacağım. Yes be. Son maçlarda alırım demiştim. Son maçlarda alırım. Unuttum ne diyeceğim. Son maçlarda alırım demişimdir Enes. Deniz. Ligimde 94 arkadaşlar. Sizinki de 214'tür herhalde. Hadi. Hadi görüşürüz, bay bay. Bay bay.